Çocuk istiyoruz artık. Doktorumuz da sıra. Hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk.
Nasılsınız?
İyiyim, siz? Çok iyiyim.
Ben de iyiyim, çok mersi. Buyurun lütfen. Siz her gün bir mucizeye tanık oluyorsunuz aslında.
Her gün olmasa da hani
İnsanların en özel hediyelerinden biri evlat, değil mi?
evet, kesinlikle.
Son zamanlarla duyuyoruz, en değerli varlıklarımız, çocuklarımız için çok özeniyoruz ve sezaryenle doğumun çok yaygın olduğunu görüyoruz.
En değerli varlığımız.
Biz anneler için ya da çocuk için hangi doğum daha sağlıklı?
Siz ne dediniz? İşte bizler için en değerli çocuklarımız ve biz o çocukları en e, değerli şekilde çıkarmak istiyoruz. Çünkü artık toplum e, çocuğa çok fazla değer veriyor ve hiçbir riski kabul etmek istemiyor. Ne anne açısından bir riski kabul etmek istemiyor, ne bebek açısından. Ve bu riski göze almadığımız zaman tabii ki sezaryenlerimiz çoğalabiliyor. Ama e, bilinçlensek, biraz daha e, kabullensek bazı şeyleri, yani risklerin ne kadar olduğunu bilip ona göre sezaryen tercihimizi yapsak belki bu kadar çok sezaryenlerimiz olmaz. Ama tabii ki hepimiz e, çok sağlıklı bir çocuk yapmak istiyoruz. Hepimiz bir doğum olayını sağlıklı bir şekilde atlatmak istiyoruz.
Hı hı.
Bunun için e, aslında bir ön hazırlıkların yapılması çok daha önemli. E, gebelik döneminin geçirmek çok önemli. Normal doğuma hazırlık çok önemli. Bunu düşünce olarak hazırlanmak ve buna yönelik de beslenip takiplere yapıp ve e, e, doğuma gitmek en doğrusu.
O zaman şunu bilmemiz lazım. Normal doğumun faydaları neler sezaryana nazaran kıyasladığımız zaman?
Ben her zaman şunu diyorum. Bir normal doğum gerçekten normalse o normal bir şekilde gitsin.
Hı hı.
Yani hiçbir şekilde eğer bebek çok iri değilse, anne buna hazırlıklıysa ve annenin vücudu bu doğuma uygunsa o bebek o anneye zarar vermeden çıkar.
Hı hı.
Ama bazı riskli durumlarımız var. Anneyle alakalı, bebekle alakalı en basitinden iri bebekler, yani normal doğumları onların çok zor oluyor.
Hı hı.
Biz de o bebekleri hiç travma yaşatmadan, o anneye o fazla doğum stresine sokmadan bazen sezaryen bile tercih edebiliriz. Bu basit örneklerden biri.
Hı hı.
Ama hani riskli durumlarımız olabiliyor. Annelerin tansiyonları çıkabiliyor. Gebelikte plasentanın yeri farklı bir şekilde oluyor. Onlara zaten mecburen sezaryen yapmak zorun.
Çocuk ters oluyor, rahim kanalına girmemiş oluyor, değil mi?
Çocuk ters oluyor. E, travay çok uzun sürebiliyor. E, onlara tabii ki sezaryen yapmak zorundayız. Yani e, sezaryandan bazen insanlar çok korkuyor. Sezaryen olmayayım, sezaryen olmayayım ve bize de o baskıyı yansıtıyorlar. Ama şartlar bazen ona uygun olmuyor. Bizim tek isteğimiz o bebeği hiçbir şekilde travmatize etmeden annenin kucağına vermek. Oksijensiz kalmasın, herhangi bir organına hasar görmesin. Bu şekilde anneye teslim etmek istiyor. Çünkü bir tane iki tane çocuk doğuruyoruz ve onlar çok değerli oluyor bizim için.
Ya ama tabii ki e, normal <laughs> no, iyi yaşayın.
Hapşıramadım. Ay. Teşekkür ederim.
E, normal doğum hepimizin isteği. E, normal doğumun şartları var.
Artık insanlar ama...
Normal doğumun bence şartları var.
Heh, onu soracaktım şimdi.
Yani bir bebek e, normal boyutlardaysa, e, annenin pelvisi uygunsa ve e, buna manevi olarak hazırlanmışsa bence o doğum gerçekleşmeli. Ama gerçekten e, bazen çok iri bebekler oluyor. Anneler bunu çok zorlanıyor çıkartırken.
Bu bir tercih mi yoksa doktora mı bırakmamız lazım bu durumu?
Bence annenin kendisi bilinçlenmeli. Ben nasıl doğum yapabilirim? İşte ben kaç kiloyla başladım?
Hı hı.
Kan değerlerim nasıl? Kontrollere gittiğimde doktorun bana e, söylediklerine, evet bebeğim doğru pozisyonda, plasentam farklı yerde değil, gelişimi çok güzel. Bunlar normalse, kan değerlerim de normalse ve ben e, normal doğuma doğru gidiyorsam bu yolda beni çok şey engellememeli. Yani kadının kendisi de bunu istemeli.
Hı. Çünkü artık yeni nesil, yeni genç arkadaşlarımız sezaryenle doğum yapmak için özel talepte de bulunabiliyor, değil mi?
Tabii ki. Öyle.
Onun için annenin hazır olması çok önemli diyorsunuz siz doktorlar.
<laughs> Ee, bazı e, gebelerim geliyor. İşte siz herkes normal doğurtuyormuşsunuz ama ben istemiyorum. Ben sezeryen istiyorum. Tabii diyorum.
Siz doktorlar olarak hangisinden yanasınız?
Ben bir normal doğum, normal olacaksa ondan yanayım.
Hı hı.
Ama o bebeğe travmatize edeceksem, anne ciddi bir şekilde hayati sorunlar yaşayacaksa tabii ki sezeryen.
Hı hı. O zaman zor durumda kalınca sezaryen olmalı aslında, değil mi?
Endikasyon doğru verildiği zaman sezeryen olmalı. Yani e, kesinlikle bu şekilde.
Rahatlık anlamında değil.
Rahatlık anlamında e, şu olabilir, e, bazı insanlar hazır değiller.
Hı hı.
Yani bazıları çok küçük oluyor bazı kızlar veya m, psikolojik olarak bazı travmatize durumları olmuş oluyor, korkuları olabiliyor.
E, korkuyor olabilirler.
Onlara bu devirde biraz daha anlayışlı karşılayabiliriz.
Hı hı.
Ama e, bence spontan olan şeyi bozmamak lazım.
Siz mesela,
Ben hiçbir zaman hani dokunma, dokunma. Kendisi bizi göstersin, kendi yolunu çizsin. Ama örneğin yarın bir tane sezeryanım var. Yapabileceğim bir şey yok. Karaciğer enzimleri çok yüksek, tansiyonu yükselmek üzere ve o bebek daha fazla bekleyemez çünkü anneye bu sefer risk oluşturuyor. Onu çıkarmak zorundayım.
siz bir doktor olarak bir gebeniz geldiği zaman ben sezaryenle doğum istiyorum dediği zaman onu normal doğuma ikna etme noktasında ne söylüyorsunuz?
Şu an onu düşünmüyorsun.
Hı hı.
Şu an takip ediyoruz. Ee, çok güzel besleniyorsun. Kilo almanı istemiyorum. Küçük bebek istiyorum. Kriterlerim var. üç kilo.
Kaç kilo almak lazım hamilelik sürecinde? İdeal o kilo ağırlığı nedir?
<laughs>
otuz otuz beşleri duyuyoruz.
Yok, otuz beş olan gebemi direkt boğuyorum.
<laughs> Çok hoşsunuz.
Onlar, e, onlar biliyorlar. Ben e, az beslenmeden yanayım, kaliteli sağlıklı beslenmeden yanayım ve aktif bir gebelik dönemi geçirmekten yanayım.
Hı hı.
Ve bunun için elimden geleni de e, gebelerim için sunuyorum. Kendim bir fiil onlara egzersizler planlıyorum, şunları yap. E,
Ne tavsiye ediyorsun? Pilates var mesela, hamilelik yogası var.
Pilates var, yoga var, yürüyüş var. Önemli olan e, hareketli olması. Tabii ki her gebe egzersiz yapamaz. Bazı gebelerim var erken dönemlerde, hani tüp bebek yaptığım hastalarıma, ben bile gebelerime, ya sen boş ver, sen şu anda biraz dinlen, biraz işte ilaçlarımızı düzgün kullanalım. Çünkü gerçekten çok uğraşmışım. Tüp bebek yapmışım, çok kıymetli ikizlerim var. Yani onlara çok fazla spor da yap, şunu da yap, bunu da yap diyemiyorum. Ama spontan kendiliğinden gebe kalmış yirmili yaşlar. Gidin ne yaparsınız yapın, yoga yapın, pilates yapın, sahilde yürüyün, az yiyin.
Sahilde yürüyün. Bunun için illa bir kulübe üye olmak da gerekmiyor. Yürüyüş için hani çok büyük paralar spor salonlarına harcamanız da gerekmiyor.
Kesinlikle, kesinlikle ben e, bir e, kadın fark etmez, bir insan spor yapmak istiyorsa onu her şekilde yapar. Açar YouTube'dan bir şeyler izler, onu bile yapar.
İnternetten bakabilir.
Yani gebelik bence bir farkındalık dönemi. Gebe kalmaya karar verdiğimiz zaman ben kimim, ne yapacağım, nasıl doğuracağım? Hani her şeye dikkat etmeye başlıyorsunuz.
Hazırlanmak lazım. Anneliğe hazırlık dönemi değil mi?
Her şey okumaya başlıyor. Aa, bu bende var. Acaba benim kan değerlerim nasıl? Bebeğime nasıl bakacağım? Enzim, emzirme nedir? Bebek bakmak nedir? Kimden nasıl yardım almam gerekiyor? Ve bir anda böyle başka bir boyuta geçiyor kadınlar. Yani en güzel dönemimiz, kendimizi fark edebildiğimiz dönem. Ben anne olurken hangi alemdeydim? O, a, gebelik dönemimde çok farklı bir dönem.
Kaç çocuğunuz var?
Bir tane on yedi yaşında oğlum var.
Aa, on yedi yaş.
<laughs>
Maşallah, bravo. Siz kaç kilo almıştınız hamilelik döneminde?
Ben yedi kilo.
yedi mi?
<laughs>
Ay bunu da hiç duymamıştım. yedi kilo.
Gerçekten hayatımda sadece bebek.
Sadece bebek.
Şimdi burada yaptığı, yaptığınız bö-, börekleri gördüm.
Ne yaptınız da yedi kilo? Hı hı.
Ve gebelikte, gebeliğimde asla onları yemedim. Hiç hatırlamıyorum.
Yemediniz.
Yemedim. Hayatımın en kritik dikkat ettiğim dönemim gebelik dönemi. Çünkü annem beni dört kilo yedi yüz doğurmuş.
Bravo. Hı hı.
Kendisi yirmi kilo almış ve ciddi şekilde çatlakları var. Ve ben çok korkuyorum. Böyle, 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 böyle bir görüntü beni çok ürkütüyor.
Bilinçlisiniz işte, o çok güzel.
Hani böyle bir şey kesinlikle istemiyorum. Ben zaten gençliğimden beri spor yapan bir insanım. Ama yeme konusunda diğer zamanlar yeriz. İşte gider güzel bir yemek yeriz. Gebelikte onu eritemiyoruz. Ben bugün çok iyi yerim, o böreği de yerim. Ertesi gün koşuya çıkarım, biraz da detoks yaparım.
Hı hı.
Ben o kaloriyi yok ederim. Ama gebelikte o kadar egzersiz yapamıyorsunuz.
Hı hı.
Daha çok stres bazında işte kaslarımız çok bize kramp yapmasın, biraz da şekil bozulmasın, doğuma hazırlanalım, nefes çalışalım, squatlarımızı yapalım. Bu bir performans egzersizi değil gebelikte yaptığımız. O bize çok kalori E, kaybettirmiyor, kaybettirmiyor.
Yaktırmıyor, evet. İdeali on iki, on kilo, on, on iki kilo arası diye biliyorum.
Tabii ki, tabii ki, tabii ki, kesinlikle.
Doğrudur değil mi? Çok fazla kilo almamakta fayda var. Sonrasında verme aşaması çok zor. Bir de o süreçte de çok büyük sıkıntılar oluyor. Şunu sormak istiyorum. İlkini sezaryen doğum yaptık diyelim.
Evet.
Yine sezaryenle mı devam edeceğiz yoksa normal doğum yapılabilir mi?
Benim e, felsefem ilkini normal doğurtmak.
Hı hı. Hı hı.
E, sezaryandan sonra normal doğumlarım da oldu ama inanın e, bendeki stresi bir tek ben bilirim.
Doktor olarak değil mi?
Evet. Çünkü onun da kriterleri var.
Hı hı.
E, riskleri var. Bunu anneyle ciddi şekilde konuşmak lazım. E, neden olmasın diyoruz ama gerçekten riskleri var.
O zaman şöyle sorayım. Mesela diyelim ilk hamilelikte çocuğu çok e, kilolu, e, rahime girmemiş, o e, normal doğuma uygun değil, sezaryenle doğum yapıldı. Ama ikincisinde bütün koşullar uyuyor.
Hı hı.
Çok sağlıklı çocuk da anne de ve normal doğum yapmak istiyor.
Bütün koşul
Mümkün mü?
şartlar uygunsa mümkün olabilir ama hastane şartlarında.
Hastane şartlarında.
Tabii kesinlikle hastane şartlarında. Yani e, çünkü şu anda İstanbul'da her yerde hastane var. Yani e, ve çok kolay doktora ulaşılabiliyor. Yani ben şundan yanayım.
Hı hı.
E, gidin hastanede doğurun. Orada çek ağrılarını ama birisi senin yanında olsun.
Hı hı.
Hafif bir kanaman olduğunda birisi sana müdahale edebilsin.
Tabii tabii. Hani önceden yapılıyormuş, evlerde doğumlar yapılabiliyormuş ama imkanlar çok farklıymış.
Ama o zamanki şartlarla şimdiki şartlar e, aynı değil. Yani hepimiz e, sağlık personeline ulaşabiliyoruz, hastanelere ulaşabiliyoruz.
Hı hı.
Neden bir tane hayatımızı çocuğumuzla olan riske atalım?
Riske atalım.
Ben e, biraz bizlerden e, korkmamalarını istiyorum kadınların. Kendileri bilinçli olursa, ne istediklerini bilirlerse kesinlikle normal doğururlar.
Normal doğumun faydalarını her zaman söylüyoruz. Doğaya uygun olan aslında değil mi? En normali hakikaten normal doğum tüp be- şeyden ziyade. Peki tüp bebek yaptığı zaman illa sezaryen mi olması lazım?
Hayır, ben zaten <laughs> ya kıymet şöyle bir şey.
Öyle bir algı var çünkü her tüp bebek yapan sezaryen doğum yapıyor.
Zaten ikiz oluyorlar. İkizler zaten riskliler. Erken doğabiliyorlar. Bazen çok apar topar onları sezaryana alabiliyoruz. Onlar zaten başından ayrıcalıklı gelmişler. Ee, ve bazı riskleri oluyor. Ama e, benim çok çok sevdiğim arkadaşımın e, eşi e, Hicran. E, ben onu normal doğurttum. Çünkü kız e, gebeliği boyunca sporunu yaptı. sekiz kilo aldı.
Hı hı.
Yani gebelikten önce kızın six pack'leri vardı. Yani ben ona kıyamadım sezaryen yapmaya. Orada bir çizgi olsun kesinlikle istemedim. Eşine de söyledim. Yani bu kız çok güzel doğurabilir. Ve çok güzel de doğurdu. Hiç dikişsiz bile doğurdu. Kız kalktı. Güçlü de bir kız. Yürüdü gitti.
İşte spor yapmanın faydaları doğumda da karşımıza çıkıyor.
İşte o, o bebek e, tüp bebekti. Kıymetli bir bebekti ama normal doğurdu. Çünkü Hepimizin bebeği kıymetli.
Mutlaka.
Hepimizin bebeği kıymetli. Yani tabii risk olduğunda ha, bu tüp bebekti, ben bunu sezaryenle çıkaracağım, diğeri yok illa normal doğurtacağım. Yok öyle bir şey.
Öyle bir şey yok.
Öyle bir şey yok.
Nuray seyircimiz sormuş, e, tüplerimi bağlatmak istiyorum demiş. Bunun benim için bir kadın olarak bana zararı var mı?
Evet. Bir zararı yok ama tüpleri bağlatmak bir işlem. Ya ameliyat sırasında, sezaryen sırasında olacak ya onun için ekstra bir ameliyat olması gerekiyor. Yani laparoskopik bir ameliyat olması gerekiyor tüpleri kapatmak için.
Hmm.
Ama tüpleri kapatmak değil de daha bilinçli farklı koruma yöntemleri var. Bunun için ben neden ameliyat olayım? Ya da yani sezaryanda belki artık son e, çocuğu düşündükleri, planladıkları ve artık ikinci, üçüncü sezaryenlarıdır.
Hmm.
Belki istek, e, isteğe bağlı yapabiliyoruz ama hani hiçbir şey olmadan sırf ben ameliyat olmazdım. <laughs> Tüpleri bağlamak için.
Olmazdınız. Bir doktor olarak asla olmazdım dedi Nuray'cığım.
<laughs> Yok. Ya az müdahale olması gerekiyor. Ya ben her zaman başından bir şey önleyebiliyorsak onu önleyelim. Öyle büyük ameliyatlara gitmeyelim. Yani benim için sezaryen de öyle. Eğer ben normal doğum yapabileceksem, bunun için az yemem gerekirse, biraz yürüyüş yapmam gerekirse, kontrollerimi düzgün yapmam e, gerekir ve ben bunun sonucunda normal doğuracağım ve ameliyat olmayacağım. Niye yapmayayım? Ondan korksun bence.
Bence ondan korksun.
Ondan korksun, yemesin.
Yemesin. Daha kolay aslında değil mi?
<laughs> Daha yani.
Kimine göre de zor elbette. Onları da anlıyorum. Bir başka seyircimiz demiş ki benim iltihaplı romatizmam var ve hamileyim.
Evet.
Çocuğuma zararı var mı?
Onu zaten doktoru takip edecek. Onların da seviyeleri vardır. Çok ileri seviyede değilse hiçbir problem olmayacak.
Hı hı. Emine Hanım'ın sorusunu da cevapladık. Tüp bebekten sonra sezaryen değil normal doğum olabiliyormuş, onu da öğrendik. <laughs> Sezaryenle iki tane çocuk doğurdunuz ama sonuncusunu normal doğum yapmak istiyorsanız bu da mümkünmüş. Ama normal şartlar olduğu zaman
Yok. İkinci sezaryandan sonra mümkün değil.
değil.
Yok.
Ha, iki tane yaptınız, üçüncü de sezaryen olacak.
Yok, yok. Çok riskli. Çok riskli.
İlkinden sonra ihtimali var.
Belki, belki çok riskli onlar. O işler. Onların kriterleri var. Sezaryandan sonra normal doğumun kriterleri var. Sezaryandan sonra normal doğuracağım diye tutturmak değil. İlkinde ben normal doğum yapabilmek için ne yapmam gerekiyor?
Hı.
Ben gebelerime şunu diyorum. Bu bir maraton. on beş kilometre, kırk kilometre. Nasıl hazırlanırsan o şekilde de doğurursun. Maraton.
Güzel. O dokuz ay bir hazırlık süresi.
Hazırlanacaksın. Kesinlikle. Kesinlikle.
Çocuk zaten gelişiyor. Anne de kendine bakarsa çok daha sağlıklı olacak. Doğum da ona göre daha da kolay olacaktır. Zaten spor yapanların, pilates ya da yoga yapanların normal doğum yapması daha kolay değil mi?
Biraz kendileriyle haşır neşirler. Ama diğer kadınlar yapmıyor mu? Pelvisi çok uygun, kendisi çok uygun. Doğurmak için yaratılmış bir kadın hiç egzersiz yapmamış. Normalde yemeğini yemiş. O doğurmayacak diye bir şey yok. Çok da güzel doğuruyorlar.
Ay.
Yani, yani illa ısrarla her şeyi yapalım, sporda yapalım. Dikkat edelim. İmkanımız varsa sporumuzu yapalım.
Epidurali çok soran var. Epidural e, doğumu.
Hı hı.
Tehlikeli mi? Sakıncaları var mı? Onu öğrenmek istiyorum.
Ee, sakıncası e, iyi şartlarda yapıldığında kesinlikle yok. Bazen epidurale ihtiyacımız var. Süre çok uzun sürüyor. O kadının biraz nefese ihtiyacı var.
Hmm.
Biraz o ağrılardan uzaklaşıp dinlenmeye ihtiyacı var. Çünkü herkesin aa geldi hemen doğurdu gitti olmuyor. İlk doğumlar bazen uzun sürebiliyor. O ağrıları minimalize etmemiz lazım bazen.
Epidural deyince bilmeyenler için sormak istiyorum. Nasıl bir uygulama? Omuriliğe yapılan.
Omuriliğe yapılan e, ve belden aşağısını ve doğum ağrılarını biraz minimalize eden bir anestezi şeklidir.
Hı hı.
E, epidural yapıldığı zaman yürüyebiliyorlar ama e, bacaklarda çok kuvvetli güç kaybı oluyor. E, daha çok süreç e, geçiştirmek için kullandığımız bir yöntem. Bazen hiç ona ihtiyaç olmuyor. Kendisi pilatesini yapıyor doğumu beklerken, nefes çalışıyor, oyalanıyor, eşi ona müzik dinletiyor falan derken bakıyoruz tam açık olmuş. Ama bazıları gerçekten öyle olmuyor. Onlara epidural yapmakta fayda var. Çünkü o ağrı bazen o kadınları çok travmatize edip çok yoruyor.
Hı hı.
Artık son ana geldiğinde tükenmiş oluyor. Öyle uzun gördüğümüz doğumlarda kesinlikle.
Yapılabiliyor. Ama doktorun e, inisiyatifine kalmış bir durum.
Kişi de, yani herkesin doğum hikayesi farklı ya.
Hı hı.
Ona ihtiyaç varsa yapılıyor. Ben hiç unutmuyorum, çok e, nefes uzmanı, e, yogacı gebem. E, kesinlikle epidurale karşıydı ve e, o kadar çok bağırdı ki, o kadar çok hırpalandı. Lütfen diyorum kabul et. Yani ısrar etme. Yani teknoloji diye bir şey var. En iyi hastanedesin.
Evet.
Ve e, epidural yaptık. Nefes aldı. Nefes uzmanı nefes aldı. Bazen o ağrılarla baş etmek biraz zor olabiliyor.
Kolay değil. Tabii mol hamileliği çok merak ediyorlar. Nedir mol hamilelik?
O plasentaya bağlı olan e, bir patolojik bir oluşum.
Hı.
Orada bebek yok. Orada genetik e, yapıdan dolayı gelişen e, rahim içinde oluşum.
Hmm.
Orada e, yalancı gebelik diyebiliriz.
Yalancı gebelik gibi mi?
Evet.
Suda doğumu tavsiye ediyor musunuz?
E, suda doğum, e, evet ya,
Çok duyuyoruz çünkü haberlere bile konu oldu. Suda doğum çok rahat, çok güzel görünüyor, keyifli görünüyor.
evet yaptırıyorum hastanede, bir tane küvetimiz var.
He.
E, keyifli <laughs> oluyor.
Aa, iyi.
Ama onları seçiyorum. Yani gerçekten çok rahat.
Neye göre belirleniyor suda hamilelik? Eğer o şekilde doğum yapmak istiyorlarsa suda doğum.
E, doğuracağını biliyorum. E, süreyi epiduralsiz geçirmemek için e, suda relax oluyor. Müziğini dinliyor. Orada o süreyi geçiriyoruz. Bazen isterse içeride suyun içinde doğurtuyoruz. Bazen hemen alıyoruz doğumhanedeki masada doğurtuyoruz.
Hı hı.
Yani e, onun da Yani herkesin nasip olmuyor. O şartları var. Hani çok rahat her şey akıcı gittiğinde olabiliyor.
Olabiliyor. Bir de e, hamilelik döneminde annenin suyunun azalması durumu var ama doğuma daha haftalar var.
Kesinlikle çok keyifli o da.
O durumda ne yapıyorsunuz?
Evet. O patolojik bir durum. Onun takipleri farklıdır. Onları e, acaba bebeğe giden damarlarda bir problemler var mı? Plasentada hangi problem var mı ve bebeğin gelişme geriliği var mı? Eğer gelişme geriliği varsa ve bebeğin suyu da azalmaya başladıysa o bebeği erken doğurtabilmemiz için bazı hazırlıklar yapıyoruz. Ve bazı durumlarda o bebeklere sezaryen yapmak zorundayız.
Hmm.
Çünkü e, o bebeği bırakırsak doğuma kadar içeride kaybedebiliriz.
Hmm.
Evet, o yüzden o, o bebekler, o kontrol kısmı çok önemli.
O kontrol kısmı çok önemli.
Şunu soruyoruz, bebeğin hareketleri iyi mi? Yani bunları her zaman bize açıklayın. En az günde on kez hareketini hissetmeniz gerekiyor. Hissederse geliyorsunuz, bakıyoruz evet gelişme geriliği başlamış, çevresindeki sıvı azalmış. Ee, N S T dediğimiz e, bazı kardiyak e, bebeğin kardiyolojik açıdan değerlendirip iyilik durumunu tespit ediyoruz.
Hı hı.
Ona göre diyoruz ki evet biraz daha devam edebiliriz, biraz istirahat et, akciğerlerini geliştirelim. Ee, bazen toparlanabiliyor ama bazen de o bebekleri çıkarmamız gerekir. Çünkü riskli. O durumlarda ilk sezaryen var diyorum.
Çok Hmm.
Kesinlikle. Yani kesinlikle, kesinlikle.
Gerektiği yerde de çok önemli.
Yani böyle insanların e, sert bir bakışları var sezaryana. Ben çok zaman diyorum ki ilk sezaryen var, ilk o bebek öyle çıkmış. Bu bebek köyde olsa ne olurdu?
Hı hı. Doğru.
Kötü şartlarda kesin ölecek içeride. Anne onu nasıl doğuracak? Ne kadar risk taşıyor?
Bir de şunu duymuştum, doğru mu? Kadınlar normal doğum yaparlarsa ver, aldıkları kiloları çok daha rahat verirler diye. Bu kilo verme e, sürecinin doğumla ilgisi var mı? Sezaryen ya da normal doğum olmasıyla?
Ya çünkü sezaryen doğum yapan en azından bir ameliyattan dolayı hemen hareketlenemiyor.
Hı hı.
Yani ameliyat yerini her zaman hissediyor. Normal doğum yapan bazen küçücük epizyotomisi oluyor ve kalkıp yürüyüp gidiyor, işini gücünü yapıyor ve gerçekten nasıl kilo verdiğini anlamıyor.
Daha çabuk ayaklanıyor.
Evet. Hani sezaryen olan hani çok keyfi değilse, hani patolojik sebeplerden dolayı sezaryen olmuşsa onlar biraz zor ayaklanabiliyorlar.
Önceden korse takarlardı. Şimdi de tekrar öneriyorlar mı bilmiyorum. Siz öneriyor musunuz?
Ya ben hiç...
Yani bu karın çünkü bir doğumdan sonra korse takarsanız... Önceden hani çocukluğumuzda böyle çekerlermiş. Bilir misin onu?
<laughs> Yok.
Nereliydin?
Ben Bakü doğumluyum ama yirmi beş senedir İstanbul'dayım.
Bakü doğumlusu. O zaman duymuşsunuzdur mutlaka. Bir e, kuşak etrafında dönerler hamilenin karnı sıkı olsun diye. Bunlar sağlıklı mı ya da korse takmak?
Hı hı. Değil, değil. Bence özel iç çamaşırları var doğumdan önce, doğumdan sonra.
Hı hı.
Onlar yeterlidir. Yani ekstra böyle Lüzumsuz işlere girmeye gerek yok. Zaten o karın kasları toparlayacak. İki ay sonra zaten istediğimiz duruma gelecek. Sonra mekiklerle, squatlarla, egzersizlerle onu eski haline getiririz.
Güzel.
Ama hiç o sıkıştırmalarla uğraşmamak lazım. Çocuk.
Emzirmek kilo verdirir mi? Hep bunu söyleriz çünkü emziren anneler çabuk kilo veriyorlar diye.
Ya ben size kendi e, olayımı anlatayım. yedi kilo gebeliğimde aldım. Lohusalığımda on iki kilo aldım.
Aa, ama böyle çok duyuyorum ben.
<laughs>
Gerçekten görüyorum da.
Evet, evet, evet. Çünkü e, çok istedim çocuğumu emzirmek. altı ay kesinlikle böyle şey kadınlar var ya, ben emzireceğim, ben emzireceğim, ben emzireceğim, ben emzireceğim, ben emzireceğim.
Tabii. Hı hı. Ben de emzirmeliyim.
Ama yok sütüm. İşte Çapa'da eğitim veriyoruz, işte bol su için yeterlidir.
Bir de o durum var, evet.
Yok, yetmiyor, bana yetmiyor. Kim ne dediyse onu yedim. İşte bozaymış, tahin helvası, hoşaf, çay. beş litre sıvı tüketiyordum ve böyle otuz cc anca çıkıyordu. Ee, ama yemediğim zaman hiç çıkmıyordu. Hayatımın en çok yoga yaptığım dönem altı ay emzirme dönemi. Tamamen kendimi sakinleştirip beslenmeye odaklanıp bol sıvı tükettiğim zaman sütüm oluyordu. Ama bazı kadınlar öyle değil. Onların çok yemesine gerek yok. Çünkü Tanrı onlara öyle bir meme dokusu vermiş.
Evet. Doğru.
Ama e, benim için o geçerli değildi ve şunu dedim. Emzirme bitecek, ben o kiloyu vereceğim ve gerçekten üç ay sonra zaten e, koşuya hazırlandım ve hepsi gitti.
Kiloları verdiniz. Yani bunun emzirmekle değil aslında doğumdan sonra emzirirken yediklerinizle alakası var.
Kesinlikle. Kesinlikle. Yani ben hayatta tahin helvası ağzıma sokmam. Kalorisine bakarım. O kalıp kalıp yiyordum sütüm olsun diye ve Emre de onu çok seviyordu.
Canım. Ne kadar emzirdiniz?
Evet, o altı ay.
Aa, fayda etmedi.
altı ay. E, altı ay e, ek gıda kesinlikle yok ama altı ay sonra zaten hastaneye başlayınca bir ağır nöbet, e, her şey stres, e, gece gündüz bir ağır bir nöbet bitti hemen.
Doktorlar evet gece gündüz.
Aynı, aynı anda.
Stresten süt geri gitti.
Ya ben yogayla, yemekle e, emzirebildim ama ilk nöbete gittim. Stresli bir doğum, anne kanıyor, sezaryana girdim çıktım, süt yok.
Oo.
Yok.
E, hayatımızın içerisinde stresli anlar da oluyor. Ne kadar hamilelik sürecini rahat geçirin, emzirme döneminde stresten uzak kalın desek de bazen hayat şartları sizin olduğu gibi e, bizim de yaşayabiliyoruz.
Evet.
E, haliyle böyle sıkıntılar olabiliyor. Şunu öğrenmek istiyorum. Hamilelik döneminde yapılan belli tarama testleri var.
Evet.
Şimdi hamile olanlar, ekran başındakiler e, yaptırmamış testler olabilir. Hangilerini özellikle yaptırmaları lazım? Yani elzem olan o tarama testleri hangileri?
Gebe olmadan önce mutlaka bir tam kan görmek lazım.
Hı hı.
Kansızlık var mı? Bu çok önemli. Çünkü bebek alıyor bizden. Doğumda da biraz kan kaybediyoruz. Onu zaten öncesinden yerine koymamız lazım. Bir de bazı aşılarımız var. Onlar acaba tamamlanmış mı? Şimdi rubella, kızamıkçık dediğimiz.
Hangi aşılar onlar? Hı.
Eğer o bazen yapılmıyor, onları tamamlamamız gerekiyor.
Ondan sonra yine bir kadın doğum muayenesine
Ben hatırlamıyorum kızım aşısı geçirdi mi geçirmedi mi? Ne yapacağız hatırlamayanlar?
E, kartınız vardır, aşı kartınız, oradan kontrol edebilirsiniz.
Ha, oradan mı?
Olmazsa bakarız, rubellanıza bakarız.
Ha, bakılıyor. Hmm.
Orada pozitif negatif, geçirip geçirmediğinizi, aşılı olup olmadığınız tespit.
Aşınız yoksa aşınızı oluyorsunuz hamilelik öncesinde.
Evet, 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 kızamıkçık aşısını yaptırmak lazım. Çünkü e, çocuklardan falan bulaşabiliyor, gebelikte hiç istemediğimiz bir durum. E, ve bir kadın doğum muayenesi.
Hı hı.
Mutlaka gebe kalmadan önce bir simir alınmalı.
Hı hı.
Bir ultrasonla rahimin şekli görülmeli. Yumurtalıklarda herhangi bir e, patolojik durumlar var mı yok mu? Tamam, her şey temiz. Ondan sonra hazırsın.
Hazırsın inşallah diyoruz.
Yani güzel bir şekilde gebe kalabilir.
Hamilelik sürecinde hangi tahliller? Tam kan tahlili yapılıyor.
Ee, onlar zaten yapılıyor. Ondan sonra ultrasonları yap- yapıyoruz, takiplerini yapıyoruz.
Genetik testlerinin yapılma zorunluluğu var mı?
Yaş faktörleri ve aileden gelen ve daha önce geçirdiği problemli gebelikler varsa onları tabii ki yaptırıyoruz. Çok önemli.
Hı hı.
E, tarama testleri, on bir on dört tarama testimiz var. O, onların sonucuna göre bazı patolojik durumlar gelirse artık genetik teste gidiyoruz.
Hı hı.
İkinci de önemli e, tarama testlerinden yirmi iki yirmi dörtte yaptığımız fetal anatomi tarama testi. Çünkü artık bebeğin bütün anatomisi tamamlanmış oluyor. Onları bir e, ikinci yüzey ultrasonla taramamızda fayda var.
Çok güzel. Ay çok teşekkür ediyorum.
Sağlıklı bebek için.
İnşallah çocuk bekleyenler rahat bir hamilelik süreci geçirirler. İnşallah en kısa zamanda da rahat bir şekilde, sağlıklı bir şekilde o bebeklerini kucaklarına alırlar.
Evet.